Evet dostlar, neredeyiz? Evdeyiz. Ne yapıyoruz? Mis gibi sebzeli tavuk yapıyoruz arkadaşlar. Evet, hazırlığımızı yaptık. Tepsimize dizdik ve birazdan fırın için hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Fırına koyacağız. Gördüğünüz gibi maşallah. Evet, gerçekten harika oldu. Mükemmel oldu. Evet dostlar. Fırınımıza yerleştirdik. Pişmek üzere bıraktık ve otuz dakika sonra sebzeli tavuğumuz hazır arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız dostlar.